Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Bugün harika konuklarım var arkadaşlar. Ve katil kim oynayacağız? Han Kanal hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim. Samet hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buse Duygu dans ediyorsun bakıyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum. Pamir de var yanımda bak, o da aynı şekilde dans.
Aynen.
Pamir arkadaşımız hoş geldiniz.
İyiyim abi, sen?
Ve başlasın oyun artık diyoruz. Ne dersiniz? Haritalar gelmemiş ki daha.
Vardı yani.
Nerede bu haritalar?
Dur gelecekler. Bunu seçin, bunu seçin.
Abi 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 abi.
A!
Pratik, sen buradaki özelliği biliyor musun kanka?
Hiçbir şey bilmiyorum, bu haritada fazla oynamadım.
Kanka burada klonlama makinesi var abi.
<chuckles> Çok eğlenceli abi.
Kimi kullanacaksınız?
Abi
Seni.
Seni <chuckles> seni.
<laughs> seni klonlayacağım.
Biz biraz
Hı.
Bir tane pratik yeter diyorum. İki taneyi ne yapacaksınız arkadaş?
Tamam o zaman Samet'le ben ya da Samet ben Pamir bir şey yaparız kardeşim. Bakarsın üçümüz. Klonlanırız. Şöyle bir makineyi alalım arkadaşlar sizlere. Klonlama makinesine.
Peki.
<chuckles>
Ha dur dur Pamir şey gel gel kanka kanka gel gel. Kanka gel.
Geliyorum bakalım neymiş bu.
Gel bak.
Evet.
Nerede pratik? Gel kanka. Bak şimdi bu tüpün içine dur giriyorsun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Mesela gir, yani kapat, kapatalım.
Abi hayır.
Tamam.
Abi baş başa bırakma abi.
Bak şimdi bak bunların ikisini kopyalayacak kanka, buraya kopyalayacak.
Abi. Abi yardım. Abi yardım et. Hayır bunu gülüyor bir de.
İki kişi birden.
Bak bak buraya bak aynen ikisini bak buraya kopyalayacak.
Nasıl olacaklar ki?
Bak kopya.
<laughs> Yapışık oldu bunlar. <laughs> Pozisyon çok kötü.
Abi yapma.
<laughs> Kaan abiden <chuckles>
Arkadaş. Arkadaşlar böyle kötü deneyler yapmayın, olmaz. Bu nedir arkadaşlar?
Ya beni beni ışınla ya. Beni ışınla Duygu ya.
Dur bakalım.
Bilim ve kültür kullanmak abi.
Bir basalım butona, ne oluyor?
<chuckles>
Herhalde üçü birden yapışık olacak bu sefer de.
Yok yok öyle yok.
Abi benim karnımdan çıkıyor.
Eee, İnşallah.
<laughs>
Öyle olsun.
Oo!
Ne oldu?
Ne oldu?
O, iki tane.
<chuckles> Baksana.
İki tane var.
Üç.
Aa iki tane oldu.
A!
Aha.
Nasıl klonladı seni?
Vallahi bu bir ilk bilim bilim dünyasının
<laughs> Klon gel buraya. Klonumu şuraya sokarsam onu ışınlayacağım. Bakayım ne olacak.
Yok abi, bir daha ışınlayamıyorsun.
Yok.
Ha.
Işınlayamıyorsun ama bunu öldürürsen ışınlayabilirsin. Öldüreyim mi?
Ne yapayım?
Öldür bakayım.
Katil sen misin?
Yok değil. <chuckles> Şey o hasat için geldi buraya.
A, uçuştu bu.
Oo.
Bir daha bir klonlayabilirsek. Ben uy uy
Yo.
İşler değişti arkadaşlar. İşler değişti.
uygun D N A bendeymiş.
A, olmuyor.
Abi.
Allah Allah bir problem var. Dur bakayım.
Bu deneyden vazgeçin arkadaşlar. Bu deney tehlikeli.
Hancım.
Baksana abi tehlike.
Hancım.
<chuckles> Şu tehlikeye bak.
Ayırmaya çalışı çalışalım ben.
Ah!
A!
<laughs> Niye taktın bıçağı?
A!
Alın hepinize. <laughs>
Hayır, gelmiş. Kaçın. Ay!
Ya insene şuradan.
Duvara çıkmaya çalış
<chuckles> İn şuradan.
<chuckles>
Ölmüyor ya. Bir şey olmuyor. Niye olmuyor?
Aa,
Deneyden sonra bir durum oluştu galiba.
büyük ihtimalle oluştu.
Ölmüyor arkadaş. Baksana ölmüyor.
Ben burayı kapatıyorum.
Kapat kapıyı abla, kapat kapıyı.
Oha gitti, kaçtı.
Aç kapıyı. Belki orada.
Katili kaçırdık. Sizlerin durum ne halde arkadaşlar? Bunlar ne?
Kanka katil onun içinde, onun içinde pratik. Ha, orada. Kanka kapağını aç öyle vur.
Ya.
Hangisini kapağını açayım ha?
Ha, onu bak bak vur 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 vur.
<chuckles> Vur hadi vur.
Mermi geçirmez.
Vur hadi vur.
Bir şey olmuyor ki.
Oo.
Kanka elini vursan ölür o.
Hadi.
Devre <laughs> şey, paravan açılıyor.
Sık sık.
Lan ölmüyor, ölmüyor. Bir şey var bunda.
Bir dursana Duygu, bir problem var gerçekten. Bir dur.
Ölmüyor arkadaş.
Ah.
Vur abi.
Vur hadi vur.
Aha öldü.
Abi vuramıyor musun ki?
Nasıl vuramıyorum?
Vuramıyormuş.
Vuruyorum. Kafadan kafadan nişanlıyoruz, olmuyor.
Oğlum kafayı niye nişanlıyor? Zaten tek de ölüyor nereden vursan.
Kafasız mı yoksa? <chuckles>
İlla beynimden vurmak istiyor.
<laughs> Garipti. Arkadaşlar öyle saçma sapan deneyler yapmayın bir daha.
Yok yok bir daha asla.
Klonlama, mulonlama nedir bu?
Ya
Hipokrat.
Ya var ya.
kardeşim ne güzel klonlanıyorduk orada ya.
Hangi haritada oynayalım arkadaşlar?
Bankaya gidelim ya. Silah kimde onu anlıyoruz en azından orada.
Evet.
Tamam.
La Casa de Papel.
Haritamızı seçtik arkadaşlar. Serüvenimiz başlasın diyoruz.
Hadi bakalım.
Başlasınlar.
<laughs> Pratik şurada gizli bir oda var diye anlatıyormuşum.
Ha, o odayı artık herkes biliyor.
Orada.
<laughs> Artık gizli değil o.
Artık şu çeşmeden daha gizli. Yani çeşme daha gizli.
Evet.
Arkadaşlar bir herkes toplansın bakayım şu veznenin oraya. Gelin bakayım.
Ben şuradan bir para çekeyim.
Abi gelin bir veznenin oraya gelin abi. Şurada ar- arkaya gelin abi. Bir arkaya gelin abi. Abi herkes buradan geçsin.
Geldi.
Kim öterse anlayacağız ki şey onda.
Tamam.
Tamam.
Duygu geçti. Pamir geç abi.
Ee, abi geç. Abi sen geç.
Geçseniz abi, ben yapıyorum, geç.
Al.
Geç pratik geç.
Sen geç. Sen geç.
Tamam al.
Aha öttü.
<laughs>
Katil bu işte.
Katil değilim oğlum, dedektifim ben.
<laughs> Ee, Samet var.
Çıkar.
Samet geç bakalım. <laughs>
Aa, Samet abi.
Evet, Samet katil.
<laughs>
Aa.
Değil.
Herkese katil diyor.
Ş- Şerif ya. Metal var ondan. Metal dedektörü.
O zaman katil Pamir.
Nasıl ya? Pamir olabilir.
Evet.
Abi bir dakika.
Bak Pamir tam geçerken ötüyor.
Ya, ya bırakın ya öyle böyle.
Hani bakayım.
Oğuzhan abi öldür beni. Oğuzhan abi.
Diyorum niye?
Kime?
Abi.
Oğuzhan kaçtı. Katil kaçtı.
Evet.
Onu yakalamamız lazım.
Katil o olabilir.
Allah. Aa, aklım çıktı abi, ne yapıyorsun orada ya?
Yakalamamız lazım katili.
Hadi.
Tamam. Şerif bizi koruyacak şimdi.
Ne yapıyorsun abi, bıçakları düzüyor musun öyle?
A- Aha orada gördük.
Git lan buradan.
Aman abi ne yapıyorsun bak.
Dikkat edin.
Oh.
Kaçın, dikkat edin.
Duygu abla gördün mü?
Ana
Oo, oo,
A!
O! Vurdu. Anam nasıl öldü?
süper.
Counter'da da yaşıyordum bunu.
Ka.
Saçım böyle dağılıyor.
Kafasını duvara vurmuş ölmüş gibi.
<laughs>
<laughs> Duygu ya.
<chuckles>
Süperdi.
Hadi yeni haritayı seçmek için koşun.
Hadi yine arkadaşlar ucum. Harita
Ben şey vadisini seçeceğim.
harita çıkmamış ama.
Kelebek Vadisi'ni mi?
Ha.
Ben polis istasyonu seçiyorum.
Hangi harita?
Polisi seçelim.
Bu haritayı mı? Tamam. Arkadaşlar bu haritayı seçtiler. Mutlaka güzeldir. Hadi bakalım.
Abi ne?
Merhaba abi.
Ne yapıyorsunuz orada? Yukarı çıkmışlar.
Hmm.
Katil olmak istiyorum. Katil.
God.
Katilim, katil şelim. <chuckles> Ne demek?
Katil Kerim.
<chuckles>
Yeni bir
Aha. Innocent'im. Yani masum, masum kim?
Ben <unintelligible>
Evet. Katil Han Kanal olamaz artık. Buse'den şüphelenmemiz lazım.
Ne kadar inandırıcı konuştuysa adam ya.
Bence katil
Buse katil misin? Pamir de olabilir.
Hayır.
katil pratik değil abi.
Evet.
Pamir, Pamir katil.
Yok değilim bak. Tak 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 tak.
Bak iz yapıyor. Yerde izler yapıyor. Katil bu.
<laughs>
<chuckles>
Abi yerde izleri görüyorsan katil sensin.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Abi vur.
<laughs> A-
Abi vur şunu. Abi vur geliyor.
Katil benmişim, haberim yok.
Yani
Yalan söylüyorsun, yalan.
<laughs> Katile bak. Lan!
abi bugün Samet abide bir şey var ha.
Ya bugün
Yani.
Pratik isimli bu insanı nasıl bilirdiniz?
Abi bugün ona
Heh.
yeni bilirdi.
Ya arkadaşlar bir hareket edemedim. <laughs> Gittim.
Kardeşim canın sağ olsun be.
Nefes al.
Bir de benim ölüşümü gör. Duvara vurarak öldüm kesin.
Evet yani Samet çok hızlı bu işlerde. Ne yapıyorsun?
Tabii.
Bol bol silah mı çalışıyorsun Samet?
Samet'in Samet'in diğer lakabını bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Abi.
Peruk.
Evet.
Kurşun at
<laughs>
Hiç alakası olmuyor.
Hiç alakası olmayan bir şeydi. Dünyanın en hızlı, gölgesinden daha hızlı şey takabiliyor peruk.
Peruk mu mantar mı? Karar verin ya.
Ne?
Mantar diyordunuz.
Evet.
Ne ma- çok mantara benzeyen bir yanım var çocuğun. Kafası mı benziyor bakayım?
Diyorum, öyle diyordu.
Yeni bir oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Bakalım katil kim?
Abi klonlayak mı?
<chuckles>
Yok.
Tek tek yapalım.
Is
Tek tek olursa daha şey.
Bir dakika abi, o zaman bir şey yapacağım. Bir gelsene pratik, şuradaki özelliği de göstereyim sana. Bir, bir toplanabilir miyiz? Bir toplanabilir miyiz?
Aa şey mi abi, makine tarıyor.
Aha, gel gel abi pratik, gel buraya.
Abi kimse kimseyi bir öldürmesin.
Gel gel.
Bir öldürmeyin abi. Bak şimdi bu makineye giriyorum abi bak.
Tamam.
Sırayla. Bak tarıyor beni. Bak ne olduğum çıkıyor.
Hı hı.
Innocent.
Beni tara abi bir de.
Mesela tara. Mesela Şerif çıkacak galiba. Bakayım. Bak Innocent. Başka bir kişi alalım.
Tabii.
Ben geldim.
Nasıl Innocent'sin lan?
Ha, iyi.
Evet.
<chuckles> Samet abi, Samet abi.
Mesela Buse'yi alalım.
Bir Samet abi.
Buse. Samet değil ya bence Buse.
Ha, <chuckles> Evet, emin olalım da makine belki bozuktur falan.
Aa, bir de Samet'i alabilir miyiz Samet'ciğim sen? Makinesi.
Makine bozuk.
Ha, mak
Her, herkes normal.
Makine bozuk.
Ne demek bu?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Katil gerçekten kim? Biz, bizim dışımızda biri mi var?
Bence bence
A, şey mi girdi oyuna?
Yo.
Yo.
sahtekarlık var bu işte. Katil burada.
Bir de iki kişi deneyelim.
<laughs> Abi de
Makine bozuldu.
Bir de
Durun, ü üç kişi deneyelim.
Error verdi.
Yani dedi ki ne
Bana da. Üç kişi
Hata diyor.
yaptın?
deneyeceğiz.
Bir boşluğu tarayalım.
abi bir dakika, Buse tam girmedi. Buse bir gir tam ileri. İleri kadar gir.
En dibine kadar.
En dibine kadar gir. Gir. Heh, şimdi de ne abi? Allah Allah. Sa- Samet sen bir daha gir.
Allah!
Ha.
Hakikaten. <chuckles>
Oğlum bir şey söyle. Gerçekten katil kim ya? Allah Allah.
Allah Allah!
Bir de ben gireyim.
Sen gir.
İhale bana patlayacak gibi ama. Yo.
Yok yok.
Abi
Pamir gir abi.
Burada herkes masum yani.
Pamir ama Şerif Şerif diye gözükmesi lazım baksana.
<laughs>
Şerif diye.
Maalesef.
Allah
Abi pratik bir daha gir. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Gir.
Oğlum alet gerçekten bozuk galiba.
<chuckles>
Yo.
Bu alet bozuk.
Abi
<chuckles>
Aha.
katil gerçekten kim abi? Bir dakika, katil kim?
Bilmiyoruz ki.
Bence Buse. Ben kaçıyorum.
Yok ya.
Ya, niye her seferinde bana diyorsunuz?
Sen olmamıştın hiç katil. <laughs> Oldun, tamam tamam hatırladım.
Samet kardeşimizi diğer dünyaya ışınlıyoruz.
O zaman Samet, Samet, Samet katil.
Hımm.
Samet katil, dikkat et.
Aha!
A aha!
İki tane, iki tane oldular.
Katil kimse hadi bakayım yukarı çıksın beni bulsun. Gerçeği hangisi?
İşi.
Katil Premier.
Abi ya, of tahmin ettim arkama kadar geldi.
Dur Duygu yukarı çıksaydın keşke.
<chuckles>
Bir manası kalmadı Duygu.
Keşke çıksaydım. Ama çıkmadım.
O zaman bir dakika.
Abi be. Abi.
A!
Oh be, kurtuldum.
<unintelligible>
Hayatını kurtardı yemin
Evet, teşekkür ediyoruz Han kanalı, hayatımızı kurtardı.
Rica ederim kardeşim. Çok iyi indiririm ya şulak diye.
O makine bozuk bu arada. Bir göstermek lazım.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar son bir oyuna giriyoruz. Hemen haritamızı seçelim. Evet, ben bu haritadayım arkadaşlar. Bu haritayı çok seviyorum. Herkes kafasına göre takıldı. Hadi bakalım. <laughs> Maalesef, ma- maalesef kimin haritası kazandı bilmiyorum.
Bakalım iki
Bakalım abi, göreceğiz. Sıkıntı yok.
Bakın kim Samet.
Oo, yine mi bu?
Allah Allah niye hep bu geliyor?
<chuckles> Niye acaba?
Labu, laboratuvar, klonlama, apık sapık
Hayır.
Allah cezanızı vermesin.
işlerle uğraşıyoruz arkadaşlar.
Yürüyeceğiz.
Böyle apık sapık deneyler yapmayın arkadaşlar. Neredesiniz? Yine deney mi yapıyorsunuz?
<chuckles> Ya. Ya karıştırmayın şunları.
Biri beni klonlayabilir mi?
Samet ne oldu lan?
Kanka boyumuz kısaldı.
Pratik biz kutunun için... A-
Abi hiç <chuckles> şey vurma.
Yeter artık, bu deneyin sonu gelsin. Ne yapıyorsunuz? Gel buraya.
Vurdu.
Deney, deney manyağı olmuş bunlar. <laughs> Deney.
Kovaladıkça kaçan ateş.
İşte bu arkadaşlar.
<chuckles>
Böyle tehlikeli deneyler yapmayın. <laughs> Deneye son verdik. Çok güzel oldu. <laughs> Süper.
<chuckles>
Helal.
Helal kardeşim.
Arkadaşlar güzel bir oyunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Oyunuma katılan tüm ekibe de çok çok teşekkürler. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.